Merhaba arkadaşlar, Boss Gaming Türkiye, ben Sancar Yüksel arkadaşlar. Geçen arkadaşlar işte bekliyorum SG serverındayız Gökhan. Ya zaten bu server çok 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 daha iyi.
Benim arkam rota, benim arkaya gidiyoruz ama ben Allah yanlışlıkla ortaya gittim.
Ay, MCSG çok kötü bir server size. Hiç tavsiye.
Oo, altın kafalık, altın pantolon, altın joju. Gold or Butter challenge yapacağım. Seninle takım değilim falan.
Ah, Trus.
Oha, bana pandik atıyorlar. O kılıcım var. Sen misin o?
Biliyorum.
Altın balta bende. Aa, bizim rotaya millet gidiyor.
O gelme gelme gelme.
Hı. Sıçacağım.
Ben üste çıkacağım, sen onu kes.
Aa, gerizekalının taş baltası vardı, kesemedi. Pardon arkadaşlar, küfür ettim.
Ya of, bir şey olmaz.
Oo, chestplate dışında full altınım. Abi, ne?
Taş kılıcım var.
Çok güzel, benim de taş balta. Al, değişik mi? Ben bir şey yapıyorum ya, blok.
Ya tamam.
Attın yalnız, aşağı uçtu kuruş şey, çok sağ ol. Ben atlıyorum, ölürsem de öleyim ya. Git taş kılıcı attığın yere bak Sencer ya. Ben sana yapıyorum.
Oğlum ya. Hadi busla.
Nereden? Ben niye buslayayım? Ben bir şey yaparak çıkacağım. Alevle çıksana. Çık.
Tamam.
Al. Kılıçla vurdum lan yanlışlıkla. Vur sen bana da vur. La bir vur. Sencer çok ne yapıyorsun, vur. Ha.
Tamam. Oha, baş çıktı.
Demir şeyi sen al, baltayı. Aldım mı? Ben değil mi demir balta? Attım.
Demir balta sendeymiş.
Attım yere attım bak, gelirken al. Aa, düşüyordum. Allah. Aa!
Ö ye
1,5 kalp. Aşağı uçtum ben. Sen hemen o chestleri al.
ön
Hızlıca al, konuşma, al. Sen de düştün değil mi?
Hayır, ben düşmedim o işte.
Ha, iyi.
İşte ben double tier 1 aldım ilk. Ne çıktı?
Demirim var benim. Geleceksen benim oltam var.
İki olta çıktı.
FNS ve yaya hariç her şeyim var. Hızlı gel Sencer. Burada beni keserler. Çok kötü düştüm.
İki tane yayın var benim.
Aa, benim de yayım var.
Aa, tier 2'dan.
Benim FNS dışında her şeyim var. Demirim de var. Acilen gel.
Benim de demirim var.
Crafting'in oraya gel. Biliyorsun değil mi crafting'in nerede olduğunu?
Üste çıkayım, bekle.
Gel hemen demir bana yolla.
Benim de taş kılıcım var bu arada.
Ay çok güzel. Ben demir kılıç yapacağım, oh be. Ya arkadaşlar
İki, yay da atacağım, altı okum var.
ya bana o zaman kaç? 2 şey bir. Tam bana iki tanesi daha eşit olsun. 4'e 4.
Aynen, bekle. Sen neredesin? Bekle, ben oraya kaç.
Buradayım, crafting'in orada. Şurada Sencer.
Ah.
Arkadaşlar bu soru ben 1'e geçtim gördüğünüz üzere MCSG'den dolayıydı. Sencer gelsene crafting'e.
Tam nerede crafting?
La en köşede, en sağ köşede gel.
Tamam, bekle bekle, geliyorum.
Geliyorsun gidiyorsun geliyorsun gidiyorsun. Hadi. Ya at üf, Allah'ım ya.
Geliyorum, bekle.
Ben de atladım bile bile. Hadi gel hızlı.
Şunu al.
Demir at da bari. Ben düşmüş.
Zaten demir atacağım.
Demir at hızlı.
Şunu da al.
Ya yayın var, yayın var.
Şunu da al. İki tane ok attım.
Yayı atmayaydın iyiydi.
Ya, yiyecek sıkıntısı, benim golden carrot'ım var.
İki tane ekmeğim var bir tek. İki ekmeğim dışında hiç
Bekle, ben bir envanter düzeni çekeceğim.
benim eşyam olmadığı için Arkadaşlar ben bazen oradan düşebiliyorum ama Var var.
Oltan var mı?
FNS dışında her şeyim var. Ay boş boşuna çıkma. Boş boşuna.
Kurabiye yiyeceğim ben.
Valla benim hiç yemeğim kalmadı şu an. Bir tane ekmeğim var. Hadi hemen tier 1 açalım. Şey tarlaya çıkak.
Taş kılıç yaptım mı? Şey demir kılıç yaptım mı?
Evet. Şu elimde.
Yapılım da var bu arada benim zor durumda kalırsam diye.
Aslında tier 2'dan bir şey çıkmadı mı la? Ben hiç tier 2 açmadım.
Abi iki full deri setle aynıyım yani. Bekle şunu açayım mı?
Aç tier 1 ya o. Güzel yani yemek çıkar.
Aa, yemek havuç çıktı iki tane.
Valla ben tüm yemeklerimi bitirdim. Harbiden şu an bir adam kovalasa çok GG oluruz.
Benim de iki. Bir de hızlı acıkıyorsun. Hani MCSG'de az çok yemek çıkıyor bir de yani tek sorunu bu bence bu server'ın. Map'lerini de biliyoruz. Değil mi?
Evet. Sen beni takip etme. Ben rota bilmiyorum burada.
Ben de. Aa, double tier.
Oo demir buldum bir tane.
Tier 2 mu? Yok. Ben de demir buldum. Bekle bana demir kılıç yapalım. Taş kılıcım ve geliyorum bekle ben de alta bir tane double tier 1 açtım.
Aşağı in. Ben Tamam güzel. Steam de var. Gel sen, demiri atıyorum sana. Şurada crafting var gel. Beni takip et. Burada inşallah hala.
Bekle şurada yemek yiyeyim. Tamam iki tane.
Tamam gel sen.
Tamam.
Tamam sen gel oğlum, benim yemeğim yok. O yüzden. Hızlıca. Abi adam gördüm. Aa deri set ayakkabısı veya pantolonu demir bir adam gördüm F3A'dan. Gel hemen alırız. Adam bizim crafting'in oraya gidiyor. Taş kılıçlı ama. Taktik yapıp bizi alabilir orada. Chest açma artık. Şu adamı alak. Aa adam orada. Seni çıkartmam. Aldık.
Tamam ben direkt kendime şey yapacağım.
Ben blokit yaptım.
Demir kılıç.
Aldım. Kim? Ben mi aldım Sencer?
Ben aldım yok.
Ben aldım gibi gözüküyor. Was slain by Gökhan diye gözüktü de.
Doktor Gökhan, Doktor Sancar yazıyordu.
Evet.
Ok malzemem var mı hiç? Ya burada hiç ok malzemesi çıkmıyor, kötü olan o.
Yok aynen. Yok. Ben de şu tier 1 açacağım.
Bende tek stick var.
Okum iki ok çıktı bana. Ah yemek de çıktı. Üstteki tier 2'yu da ben alıyorum.
Tamam. Minik bir parkur var işte burada da. Buna da parkur demeyelim artık.
Tier 2'dan yay, aa, tamam benim tüm her şeyim var. Yani yay demişim. Altın ayakkabı çıktı. Dur bir in aşağı dur. Ya benim de yok.
Altın ayakkabı benim ihtiyacım var.
Zaten chestplate dışında altın çocuğum.
Yok benim.
Çok kötü benim setim. Yani 3 3.
Evet şunu alsana, işine yarar.
Hah iyi. Gold or Butter Challenge falan. <laughs> Onda şey. Altın kılıcı alayım aslında. Çaktırma gold, videonun ilk başını keserek Gold or Butter Challenge yapıyorum değil mi?
Yok la boş ver.
Sen şey <laughs> şaka.
Böyle daha iyi. Bu arada 4 kişi.
Gördüm, adam gördüm gel.
Kanka bir iki kişi kestiğimiz anda.
O ikili team var. İkili demir set team var, birbirlerini busluyorlar. Bu adama karşı kaç kaç kaç. Buna team olak, team olak. Team olak.
Tim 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 tim.
Team var de dur dur dur. Sen İngilizceni konuştur. There is a team falan de.
Bekle. Ya
Dur bunu kesmeyeceğiz ama kesinlikle burada team var.
aynen bekle. Sen neredesin?
Aşağı in, aşağıda adamlar var. İn. Üstte adamlar var demirse seni öldürmeye geliyorlar. Dur sen fall damage yememeye çalış zaten. Tek bildiğin o. Adam bana dalıyor.
Bana da geliyorlar.
Pezevenk.
Vur şuna, vur vur, canım az. Tam şuradan çık, şuradan kaç. Bir yerden kaçma yok mu? Çık çık çık, şuradan kaç.
Yok.
İbnenin çocuğu, sen kimsin bana dalıyorsun lan?
Ya canım bekle bekle. Ah.
Benim canım full. Team diyorum, anlamıyor ki.
Benim full değil.
Niye dalıyor? Demirse takım var, ne yapalım? Tüm oda şurada. Bir kişi dışındaki tüm oda burada.
Aynen.
Olta. Bak keşke.
Burada olta da iyi gidiyor.
Aa, hayır ya, ben de aa, yine. Aa! Ben kaçtım.
Ben de kaçtım. Paçamı kurtardım gibi.
Ben bu demir seti keserim aslında var ya. Altı okum var. Bir de Almanca konuşuyor utanmadan galiba.
Benim de 4 okum var. Vallahi ben paçamı kurtardım.
Ben kıçımı kurtaramadım yalnız. Bunlar kesin bana target atacaklar.
Kanka sen musun?
Kaç kaç kaç, yemek yeme işte. Ortada da adam var. Ortada full demir set var. Ah! Bunların üçü kapışıyor orada. Ama dur. Bunu da alalım yanımıza bak. Bu da bize target atsın. Bunlar kapışsın orada. Olur mu? Hadi.
Tamam hadi. <laughs> Selam dostum, bize target at.
Aynen, bize target. Target at.
Kaçıyor.
Bana target ok atma buna. Buna ok atma. Buna.
Bunu keselim mi?
Hayır. Hayır. Birimiz ölürüz. Harbiden birimiz ölürüz. Ben blok demir kılıcım var ama değil mi senin? Doğru.
İkimizin de bir demir kılıcı var.
Olta güzel gidiyor. Gecik.
İlk blok hit yaparız. Sonra şey yaparız.
Sen 1.8'de misin hala?
Aynen. 1.8 daha iyi geliyor bana ya. 40 FPS sabit alıyorum bu arada. Ve şöyle şöyle bekle.
Ben bir... Aa, ok atma ona. Okuna harcama. Da.
Fall damage.
Bebe de bana dalacak şimdi. Bizi gördü ya.
<laughs> Oğlum, ok attım artık fall damage yedi. Bir kalp falan fall damage yedi.
Güzel. Şimdi ben de bir taktik yapmaya çalışıyorum.
Bunu alalım artık. Madon 1v1. Oy evet aynen 1v1 atalım. Biz ne yapıyoruz oğlum sen?
Help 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 help.
Kaç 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 kaç.
Milletin bakacağına yardım et. Aa, yarım kalp. Sana dedim milletin konuşmasına bakacağına bir yardım et.
Abi.
Gidiyorum 1v1 diye okuyorsun ya. Yok abi, yok abi, yok. Ben oynamıyorum seninle ya.
Of çok kötü oldu. Ben şimdi bunları alamayacağım. Ama 18 okum var.
Diğeriyle takım olmak zorundasın. Abi yapma işte şu hareketlerini ya. Adamın mesajını okuyacağına git. Adam gibi sen adama target atıyorsun. Gidiyorsun mesajları okuyorsun. Bir de en arkadasın. Ben hep abi bundan sonra harbiden bu video çıktı arkadaşlar zaten. Ben hep sence en arkadan dalıyorum, bu haberin olsun.
Tamam.
Bir daha hiç ben önden dalmayacağım. Sen önden dal.
Tim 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 tim.
Şarkı ile sen teamsin. Kaç kaç kaç. Yandan da adam seni sıkıştırır. Dal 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 dal. Dal. Dalabilirsin, alabilirsin belki. Adam gibi vur.
Ya of FNS'im yokmuş.
Dalıyor çarkı, aldı çarkı. Kıyama git. Üf. Git okla şunu. Oo, oh, yeah man. GG. Uf.
Yine aldık.
Ben bile seviniyorum lan. Ben kazanmadım, ben bile sevindim lan oh.
Tam iyi günler. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha güzel, yani daha farklı videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.